arkadaşlar. Aşk acısını unutmak için ne yapmak lazım diye seyircilerimize kağıtlar dağıttık. Aşk acısını unutmak için ne yaparsınız diye gelen cevapları söyle. Buradan soralım. Aşk acısını unutmak için ne yaparsın Derya? Ne yaparım? Bilmiyorum. Ha? Zamana bırakırım. Zamana bırakırsın. Aynen unutamam zamana bırakırım. Zamana bırakırsın. Yani acısını yaşamadan geçmez herhalde. Yaşa, acısını yaşamadan bak, geçmez. öyle diyor. Peki, çok güzel. Ee, seyircilerimizin cevapları daha güzel. Bir seyircimiz, aşk acısını unutmak için ne yaparsınız da yazsam olmuyor, yazmasam olmaz yazmış. Ha güzel. <laughs> Bir ya seyircimiz, sormam. üç babalara sığınırım. O ne? Orhan Baba, Ferdi Baba, Müslüm Baba. <gülüyor> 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 Bravo ya. ya. Süpermiş. Bunu kim yazmışsa alnından öpeyim. Aşkı bulduk da acısı kaldı bırak <laughs> ya. Süper süper süper. Vallahi öyle. <gülüyor> <gülüyor> Çok iyi ya. Daha da, daha da felaketi <laughs> altına bir de şey yazmış. Aşkı bulduk da acısı kaldı bırak ya git programına sun yazmış. <gülüyor> <gülüyor> iyi ya. İyice yazıyor bir de fırçayı da kayıyor <laughs> sonunda. Pardon pardon. Oo, Gamze demiş ki onu bana aşık olanlar düşünsün canım <laughs> demiş. Gamze kim? Böyle yazıyor çıkmıyorlar. Gamze kim? Bakalım. Aşk tamam. acısı ki <laughs> yaza çıkmaz. Aşk acısı dediğin nedir ki gülüm sen hiç baş parmağını masaya çarptın mı diye ya. <laughs> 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 süper, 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 süper. Çok zeki cevapları ya. Barış'cığım incelen hazırlan kardeşim. İncelen hazırlan. Nerede sazın sözün? Evet Barış'a bir yer ayarlayalım orada. Ay bu güzelmiş. Sakız çiğnerim babaannem iyi gelir dedi diye yazmış. <laughs> aşk acısını azaltmak için en sevmediğim hayvanı alır ve o hayvana onun adını veririm diye yazmış. <laughs> kimden geldi? Aa hayvanı. Evet. Kahramanmaraş biberi yerim o daha acı diye yazan var. <laughs> Tekeli zengin ederim diye yazmış. Birisi aşk acısını yenmek için dil öğrenirdim diye yazmış. Nasıl yani? Tabii. Dili öğrenecek, göster göster kendini. Tabii dili öğreneceksin çünkü yurt dışına hemen değil mi? Dil dile değmeden dil öğrenilmez yoksa onu mu duydu? Büyük ihtimalle de. Hangi dil? <laughs> <laughs> Kuzey Avrupa dilleri. Yeah. <laughs> ya Evet, bir arkadaşımız demiş ki. <laughs> bu hesaba bakılırsa Türk erkeklerinin yüzde sekseni Rusça biliyor. Diye e biliyorlar, biliyorlar, büyük ihtimalle aslında. biliyorlar. Buradan hemen baksınız evet, bu Bu <laughs> Aşk acısını unutmak için Akdeniz Üniversitesi'nden Hülya Sanca kimi adını yazmıyor çünkü alışveriş yaparım demiş. Mikrofon. Evet. <laughs> bir arkadaşımız başka birine dikey geçiş yaparım demiş. Dikey geçiş. Yeni aşk geçiş. Yeni aşk acısı bulurum çivi çiviyi söker yazmış. Çok güzel. Aşk acısı mı o kim? Beşiktaş'ta mı oynuyor yazmış. <laughs> Kavga çıkartırım. <laughs> Beyaz şova gelirim. Telefon şirketlerini zengin ederim. O atlatmak için bu acıyı hiçbir şey yapmam. Aşkın en güzel yeri orada, vitamini kabuğunda yazmış. Vay be, Bir şey depresyona girer çıkar kendime geliyorum demiş. <laughs> ya bunu kim Atlatamam demek? ölür giderim kokana kadar kimsenin haberi olmaz diye yazmış. <laughs> Atlatamam yalnız. Bebekte 3-5 tur atarım olmadı bir de sinema yaparım direkt Demet Akalın'a bağlarım demiş. <laughs> Kağıtları dağıtan sarı saçlı kim diye yazmış bir tanesi. Hemen <laughs> tutkunun <laughs> bayağı, tutkunun bayağı, bayağı şeyi fanları oldu. Facebook listemdeki kızları baştan aşağı bir daha incelerim. Boksa başlarım acı yok rak diyorlar çünkü <gülüyor> <gülüyor> evet seyircilerimize de teşekkür ediyoruz. Sevgili Barış. Kırmızı mikrofonu vereyim. Başka buradan gelip gidecek bir şey var mı çocuklar? <laughs> Allah'ını seversin. Çok güzel. Vallahi hazır geliyorum. <laughs> Barış bir şey istiyor musun? Ekmek arası helva melbalı. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Oh.